Pancar mücveri. 2 orta boy kırmızı pancar, yarım demet maydanoz, yarım demet taze soğan, 1 yemek kaşığı taze zencefil, 4 adet sivri biber, 3 yumurta, 1 limon kabuğu rendesi, karabiber, tuz, sıvı yağ. Bir çikolata kendime şey yapıyorum. Ödül veriyorum. Arkasından bir kahve içiyorum ve direkt başlıyorum. Doping aldım şu anda. Pancarlarımı Beyza'cığım benim için rendeledi. Çünkü elleriniz sonra çok kötü oluyor. Ne yeşillik koyarsanız kârdır. Bol yeşillik koyun. Çünkü genelde çocuklara yediremiyoruz ya. Bu sayede kızartma da olduğu için hiç çaktırmadan yedirebilirsiniz. Ondan sonra zencefili rendeliyorum. Çok güzel böyle bir aroma verecek. Şimdi bunu zencefil rendelediğinizi söylemeyin. Kimsenin anlayamayacağı böyle çok gizli bir lezzet olacak içinde. Allah Allah olacak herkes. Sonra biberlerim. Biberim. Şip şak şak oldu. 2 yumurtam. Limon da rendeleyeceğim, unutmayayım. Saman geldi. Dışarıda saman demişken böyle köy yumurtası diye işte samanın içinde yumurtalar satıyorlar. Hatta böyle onun etrafını pisletiyorlar gayet doğal bir görünüm vermek için. Lütfen dikkat edin, kandırılmayın. Güvendiğiniz bir yerden alın. Çocuklarınıza güzel yumurta yedirmek istiyorsanız birazcık çaba göstermeniz gerekiyor. Ben mesela köylerin önünden geçersem asla pas geçmiyorum. Sütümü, yoğurdumu, yumurtamı mutlaka alıyorum. Hem de çok da zevkli oluyor böyle köy insanlarıyla sohbet etmek. Böyle bir dakika ya biz büyük şehirde ne yapıyoruz, neyin peşindeyiz falan oluyorsunuz. Çok da keyifli oluyorlar. Bir çay kahve içirmeden asla bırakmıyorlar, yemek yedirmeden. Limonun da şöyle bir faydalanalım aromasından.
Rendem de tamam. Burada kokan bir şey var. Süper. Süper, süper, süper. Bu tarafı alalım. Bu hemen soğuyacaktır. Birazdan muhallebimiz de soğuyor. Hatırlarsanız birleştireceğim. Bir de çikolata sosu var. O kadar. Kaldırayım bunları. Çirkin bir görüntümüz olmasın. Tamamım. Önce yağımı koyuyorum. Yağımın çok kızgın olması gerekiyor. Altını da açıyorum. Şimdi mücverimi karıştırayım. Bakar mısınız? İçinde yok yok. O kadar güzel oldu ki. Çok heyecanlandım. En sevdiğim şey, buradan selam olsun. Eski kayınvalidem Naide Sultan çok iyi mücver yapar. Kabak mücveri. Onun böyle yanında durup o kızartır kızartmak da yemektir. En büyük zevkim. Bayağı iyi yapar. Elim boyanmasın diye sokmadım elimi. Bir yumurta daha istiyor, görüyorum. Tuzunu, tuz attım mı? Atmadım. Tuz atmadım. Karabiber, kimyon atacağım. Çok az. Böyle bir dengelemesi lazım. İçinde şu an hiç baharat yok. Yes. Aynı böyle yeşilliklerini falan hazırlayıp mesela pancarlı, havuçlu, kabaklı ve otlu böyle 4 çeşit birden de yapabilirsiniz. Hiç de zor olmaz. Zaten bütün malzemeyi doğramış olacaksınız. Şöyle bir kaşık alıp yayıyorum. Çok da ısısını kaybettirmek istemiyorum. 3-3 pişireyim. Birazcık yaymanız yeterli. Muhteşem. Zaten rengi herkesi tavlayacaktır. Masada böyle genelde bizim Türk mutfağının rengi böyle sarı kahverengidir. Böyle bir renk olursa, o yüzden böyle masada yeşillik falan salata olduğu zaman çok hoşuna gidiyor herkesin. Bu da çok güzel bir renk katacak masanıza. Herkesin de favorisi olacak. Çok tutmayacağım. Böyle rengini bozmak istemiyorum.
İşte budur. Çok da tutmuyorum. Sadece böyle hani yumurtanın pişmesi kadar düşünün. Bakın yeşillikleri falan hala yeşil yeşil duruyor. Aynı tarifi, yaptığım bu harcı böyle muffin kalıplarına da koyabilirsiniz. Fırında pişirebilirsiniz. Ben ikisini de denedim. Diğer yemeklerim böyle çok şey değil, ağır değil. O yüzden şu an kızartma yapma hakkımı kullanıyorum. Böyle çok lezzetli oluyor. O yüzden bunu tercih ettim. Kızartma çok yapan millet olarak sosyal mesajımızı da verelim. Yağınızı tekrardan kullanabilirsiniz. Önce onu böyle bir güzel süzün. İçinde kalanları. Eğer çok kirlenmediyse. Sonra bu yağınızı soğutun. Cam kavanoza koyun ve bir sonraki yağda biraz temiz yağ ekleyerek tekrardan kullanın. Yağınızı tekrardan dönüştürün. Lavabolara lütfen yağ dökmeyin. Gerçekten bütün denizlerimiz kirleniyor. Şimdi bu tavamı hemen hallediyorum ben. Kızartmayı yaptık. Şimdi de yağlardan çabucak kurtulalım. Evet. Temizliğe başladım. Mutfağımı temizlemeye, toplamaya devam edeyim. Bir tek Alman pastamın sunumu kaldı. Sunumlar gelsin.